Anne, baba, yavru arı.
Ada.
Asya tamam. Bu da mı Asya? O kim?
Ada.
Asya tamam.
Dede.
Tamam.
Ade.
Hı, koy bakalım. Tamam. Evet.
Oba.
Oldu. Hı? Bunlar kaldı.
Hayır.
Onlar kim?
Ade.
Tamam. <laughs> Geri fırladı. Gitmek istemiyor mu eve?
Then.
Hı, tamam.
Ada. Ada.
Oldu. Hepsi oldu.
Ada.
Üstler boş mu kaldı?
Çıkıyor mu? Hepsi çıkıyor mu? Çıkıyor mu yoksa?
Çıksınlar mı? Çıkartayım mı? Oo, uçmaya başladılar. <laughs> Tamam.